Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in sevilen oyuncularının yaz boyu tatilden özel görüntülerini paylaşmaya devam ediyoruz. Ve tabi görmediğiniz kamera arkası Uzak Şehir görüntüleri de videolarımızda bulunmakta. Uzak Şehir herkes tarafından seviliyor ve özleniyor. Artık dizinin geri sayımları başladı. Ay sonundan sonra dizimizin 4 bölümlük sete çıkılacak ve Mardin'e gelecek oyunculardan ilk görüntüler de tabii kanalımda paylaşılacak. Bunun için kanalımı takip etmeyi, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.